Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'ta bugün arkadaşlar, bugün bir konunun üstünden geçmek istedim. Yani bu video daha doğrusu bilgilendirme bir video arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna geçelim, oyunda konuşalım. Bu video zaten çok fazla uzun olmayacak. Hatta şurada bir kutu varmış, şu kutuyu açalım. Tamam, güzel bir şey çıkmadı arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna geleyim, oyunda konuşalım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki YouTube'da bu konuyla alakalı çok fazla çekilen bir video var. Yani bu videonun konusunun ismi Brawl Stars elmas hilesi veya Brawl Stars karakter çıkarma hilesi. Karakter çıkarma taktiği. Ya abi bununla alakalı çekilen çok fazla video var. Ben de açtım YouTube'a, öyle yazdım, tamam mı? Öylesine bakmak için yazdım. İnanmıyorum ben. Sizler de inanmayın diye böyle bir video çekmek istedim abi. Arkadaşlar bir dakika, öldüm. Neyse tamam, adam ölse zaten öldürecek beni. Tera'yı bırakacağım bu arada. Tera'nın haritası değil büyük ihtimalle bura. Neyse. Arkadaşlar bununla alakalı çekilen çok fazlasıyla video var. Ve bu taktiklere falan inanan çok fazla kişi var. Yani arkadaşlar artık bir videosunu çekeyim dedim abi. Tamam, ben de çektim arkadaşlar karakter çıkarma taktiği videosu. İki tane mi, bir iki tane mi ne çektim. Onları da bu videodan sonra büyük ihtimalle silerim abi. İnanan çok fazla küçük kardeşlerimiz var. Daha fazlasıyla yani çok fazla küçük kardeşlerimiz var İnanan. Yani ben de artık şununla alakalı bir video çekmek istedim arkadaşlar. Çok önceden çekecektim bu videoyu ama çekme zamanı bulmadım. Ama bugün buldum abi çekme zamanı. Artık çekeyim dedim abi. Arkadaşlar bunların hepsi yalan, anladınız mı? Karakter çıkarma taktiği, elmas hilesi taktiği, hepsi yalan abi, anladınız mı? Ya ben de artık bir videosunu çekeyim dedim abi. Neden yalan? İstiyorsanız bir gidin açın. Adam videonun başlığını yazmış ki Brawl Stars elmas hilesi, ama videoya bir giriyorum, adam sadece gameplay atıyor, videoyu kapatıyor. Anladınız mı? Ben de artık bununla alakalı bir video çekeyim dedim abi. Artık sizler de bilin dedim. Bu video zaten kısa bir videoydu. Yani artık inanmayın arkadaşlar şunu, anladınız mı? Özellikle şu küçük kardeşlerimize söylüyorum. Sizlere sesleniyorum. Bakın inanmayın arkadaşlar. Küçük kardeşlerime sesleniyorum. Yani çok fazla çeken kişi var abi o tarz videoları. Anladınız mı? Oo, ne olmuş lan bu arada burada? Şunları alayım. Adam nerede abi? Adamı göster bana. Kutular önemli değil şu an. Yani böyle arkadaşlar, anladınız mı? Yani isterseniz siz de gidin bir YouTube'a yazın. Brawl Stars elmas hilesi ve Brawl Stars karakter çıkarma taktiği yazın abi. Adam başlığı öyle yazmış. Sırf videosu izlersin diye adam gitmiş başlığa yazmış ki Brawl Stars elmas hilesi veya Brawl Stars karakter çıkarma taktiği. Ama full yalan abi, anladınız mı? Full yalan. Ben de artık bilin istedim arkadaşlar bunu. Artık bir çekeyim dedim ve bugün de çektim. Bugüne nasipmiş. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu sadece böyle kısa bir bilgilendirme gibi bir videoydu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum abi. Daha güzel videolar gelecek, haberiniz olsun abi.
Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım. Sizleri çok ama çok seviyorum. Videoya like atarsanız ve kanalıma hala abone olmayan varsa abone olursa gerçekten çok sevinirim diyeyim. Şuna inanmayın arkadaşlar. Gerçekten inanmayın. İşte adam gidiyor videonun başlığını karakter çıkarma taktiği yazıyor. Ama gerçekten yalan. Sırf videosu izlensin diye öyle yapıyor. Neyse, ben de artık bu konuda konuşmayacağım. Bu konuda da artık video çekmeyeceğim. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hadi bakalım.